Merhaba değerli kardeşlerim. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Artık hangi saat diliminden bizleri izliyorsanız. Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu 12 Eylül'deki alım süreci artık son aşamalara doğru gelmiş bulunmakta. Jandarma mülakatları 7 Kasım'la 22 Aralık arasında yapılmış olacak. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde detayları anlatmış olacağız arkadaşlar. 7.500 uzman erbaş alım mülakat tarihleri birkaç gün önce açıklanmış oldu. Mülakatlar yaklaşık 35 gün sürecek arkadaşlar. Bunlara hazırlıklı olun. Mülakatlara minimum 45-50 bin katılım bekleniyor. Geçenki alımda 75 bin kişi katılmıştı. Bayağı yoğun bir başvuru olmuştu çünkü. Geçen sene 150 bine yakın başvuru olurken bu sene 150 binin yarısı kadar başvuru gerçekleşmiş oldu. Bizler de şaşırdık ama böyle olması bir taraftan iyi oldu, bir taraftan kötü oldu. Katılım bir miktar düşse de rekabet yoğun olacak. Her 4-5 kişiden sadece bir kişi alımı kazanacak. 4 kişi 5 kişi giriyorsa o 5 kişinin içinden bir kişi kazanmış olacak değerli dostlar. Evrakları eksiksiz götürün. Tek hekim sağlık raporu dışında bir aksilik olursa orada yardımcı oluyorlar. Öncelikle E-Devlet belgeleri çıktı olarak veriliyor arkadaşlar. Belgelerin %90'ı %80'i E-Devlet'ten çıkarılıyor arkadaşlar. Tek hekim sağlık raporunu aile hekiminden alabilirsiniz. Çok zor durumda olursanız devlet hastanesi de veriyor. Devlet hastanesinin vermiş olduğu sağlık raporu da geçerli oluyor arkadaşlar. Bu kapsamda binlerce kardeşlerimiz heyecanlı bir şekilde spor mülakatlarına çalışıyor. Sözlü mülakatlarına çalışıyor. Mülakatlarda 7 kişilik komutanlar, 7 kişilik komutanlar, vali yardımcısı, kaymakam ve psikologdan oluşan komisyon olacaktır arkadaşlar. 7 kişilik komisyon üyeleri olacak. Vali yardımcısı, kaymakam, psikolog gibi komisyon üyeleri oluşacak. Soru kartındaki sorular duruş, hal ve hareket, konuşma, tuzak soruları verilecek. Cevaplar çok önemli arkadaşlar. Sizlere tuzak sorular sorabilirler. Bu şekilde şaşırtmaca sorular sorabilirler. Ne olursa olsun ciddiyetliğinizi bozmayın arkadaşlar. Özgüvenli ve istekli olduğunuzu sözlü mülakattaki komutanlara karşı hissettirin. O anı yaşatın arkadaşlar. Jilet izi, derin yara izi, yüzünde, elinde, kolunda dövme olanlar direkt eleniyor arkadaşlar. Boşuna gitmesinler. Çünkü gerçekten artık eskisi gibi değil. Jilet izi, yara izi, yanık izi bunlar eşkal belirleyici nitelik olduğu için elenme gibi durumlara gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Saçı kısa, sakalı sinek kaydı yapın arkadaşlar. Saçınız kısa, sakalınızı sinek kaydı yapın. Aklı başında bir tıraş olun kardeşlerim. Çünkü sözlü mülakattaki her duruşunuz, her esas duruşunuz sizler için artı puanlar olarak geri dönüş yapacaktır. Bıyık kesilmesi de tavsiye edilir arkadaşlar. Bıyığınızı da kesin. Sinek kaydı yapın şöyle. Takım elbise şart değil ama tavsiye edilir arkadaşlar. Sonuçta sözlü mülakata saygı duyuyorsunuz. Oradaki komutanlara kendinizi iyi bir şekilde göstermek için saygı gösteriyorsunuz.
Diğer tüm taktik ve öneriler için, özellikle mülakat soru cevaplar ve tuzak sorular için bunlara kanmayın arkadaşlar. Kanalımızın içerisinde uzman erbaş mülakat soruları var. Onu da paylaşırız bugün arkadaşlar. Yeniden paylaşmış oluruz. Her kardeşimiz de sizler gibi heyecanlı, rekabet çok arkadaşlar. Bu süreçte sizler de kendinizi bir şekilde iyi hazırlamaya bakın. Tuzak sorulardan kaçının. Sizlere soru sorulduğu zaman bilmiyorsanız bile arkadaşlar ciddiyetliğinizi bozmayın. Panik atak yaşamayın. Heyecana kapılmayın. Anımsayamadım komutanım deyip sorunun arasından sıyrılabilirsiniz kardeşlerim. Sorunun cevabını bilmiyorsanız da çok fazla arkadaşlar abartmamaya bakın. Onun için birazcık daha kendinizi rutin, sakin bir şekilde ifade edin. Kendinizi ifade ederseniz bu süreçte sizler de kendinizi iyi bir şekilde ifade etmiş olursunuz. Sözlü mülakattan da iyi bir puan elde etmiş olursunuz kardeşlerim. Bizleri bu sürece kadar dinleyen tüm kardeşlerimize çok teşekkür ederiz. Kral Makara olarak ben sizlerden gerçekten gurur duyuyorum. Çünkü bizleri dinleyen, bizlere değer veren her kardeşim benim için çok önemlidir arkadaşlar. Sizler de bizlere değer verdiğiniz için bugün beni dinliyorsunuz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlardan da Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin kardeşlerim. Hoşça kalın.